Saygıdeğer konuklarımız, İzmir Ticaret Borsası Borsa Söyleşilerinin bugünkü onur konuğunu takdim ediyorum. Onur konuğumuz İstanbul Menkul Kıymetler Borsası Başkanı Sayın İbrahim Turhan. Standartları Enstitüsü Ege Bölgesi Koordinatörlüğü'nün düzenlediği Ege Bölgesi'nde Kalite Günleri etkinliğini taçlandırdığımız Kalite Zirvesi'ne hoş geldiniz, onur verdiniz. Bütün arkadaşlarımız, salondaki bütün arkadaşlarımız sağ ellerini bir havada görmek istiyorum. Sağ ellerini şöyle bir bana bir el sallayınız. Bana bir el sallayınız efendim. Evet, bu sağ elleri hiç indirmiyorsunuz. Şimdi sol elleri de onun yanına alayım. Sol elleri onun yanına alayım. Şimdi bir elin nesi var, iki elin sesi varı duymak istiyorum ben. Ve sevgili hocamız Oğuz Saygın'ı alkışlarınız eşliğinde davet ediyorum sahneye efendim. İşte küllerinden yeniden var olan kent Bayraklı'nın birinci yılı. Bizi izliyor. Bu vesileyle canlı yayına bağlanacağımız şu kısa süre içerisinde sizi keyifli türkülerle baş başa bırakıyorum. Efendim az sonra canlı yayına bağlanacağız. Buranın temasına uygun gelinlikler, damatlıklar hepsi dünya evi çatısı altında yukarıda görebileceğiniz, yakından izleyebileceğiniz, dokunarak alabileceğiniz.